Değerli dünyalılar, dünya planeti ora bura değil, mutlak kura kalemidir. Herkesin ilmidir dünya planeti. Burada yaşananların hepsi diğer planetlere de kodlar haline kayıtlıdır. Buranın adı nesillerimizin ilminde kelam olan bir attır ki biz bu ada Nezir dedik. Nezir adı herkesin kendi yaşamında kuran olan ve hakkın kapısı olan ilimdir. Değerli perdelerdekiler, değerli yarınlardakiler, yoğun ışığı kodlayabilenler, anlatayım size yaşamı. Bugün çok huzurluyuz. Dünyanın ekmeği yoğruldu ve dünyanın sura üfürdüğü güç dürümlere indi. Eski dünyanın ruhundan öte bir ruh kayda girdi ve tabular yıkıldı. Asla yanlış yapılmamalıydı ama çok yanlış yapıldı planette. Bunun sonucunda dünyanın yıllar yılı sürecek bir kısır kayıt tohumu diriliklere indi ve yolu kapattı dünya. Ama bugün burada bu yol açılacak. Öyle bir dünya gücü devreye girecek ki Allah vere değil, kula kelam ola ola yalın hak kelam tahditleri kaldıracak. Daha önemli bir bilgi, düzeni kuran dünya dünden öte bir dürümde bütünün kürsi kapısını da açtı. Ve kantar artık dünyayı tartmayacak. Dünya kendini tartmayacak. Tanrı tahtını kelamla dinleyen herkese tanrılık kalemi verdi ve dedi ki siz kini aşıp yolu bulup tanrılık kaydı yapın. <clears throat> Ana sahayı kodladık ve dedik ki herkes kili, kumu aşacak ve sıkıntıyı aşıp şavka varacak. İşte burada bu çalışmada bunlar olmakta. Şavka vardığımız zaman şarkılar şavkın kelamına dönüşür ve tohumlar yerin kültü olur. Görev başlar. Cennetin ekmeği yoğrulur. Hepimiz bir cennet kodu haline dönüşürüz. Bu olduğu zaman sıkıntılar asla kayda girmez ve şavk bütünün şarkısına dönüşür.
Kinin kil olduğu bugün artık bilinmelidir. Hani denir ya, hava Adem kilden yoğruldu. Ama insan şavka vardığı zaman kin, kilin kelamı iken şavkta isra kaydı yapılır ve artık orada kıran yok, kırdıran yok, hırs yok ve Kur'an kulluk kelamına dönüşür. Değerli insanlarımız, çamuru yoğurmak yok artık. Artık kerim kalem diriliklere çekiliyor ve kimse çamurdan yaşama inmeyecek. İnsan şavkıyla yaratıp yaratılacak ve yolunu bulup kullar kulu olup kelama varacak. Daha ne diyeyim ben size? Ocak yaktık canlar bugün yine. Kuzunun kurttan öte olduğu bir ses, kurdu kuzuya kodlayan bir diğer ses ve her şeyin ötesi başka bir ses ama her bir ses ilim. Ayrı gayrı bitsin canlar. Hepimiz tekiz, bunu artık insansılar da öğrensin. Hepimiz tekiz, biriz ve bayı bayanı birbirinden ayırmayan tahdissiz olup kul olur. Önce doğanın gücünü tanıyın. Niye doğanın gücünden söz ediyorum hep? Bunu da izah edeyim. Doğa Allah'ın tınısını kodlayan, kaha olan ve hırsı aşıp yolu açanların kaynağında kodlar halinde var olan bir şavktır. Doğayı yaratan ilimdir. Ama ilimi kelam yapan halik olandır. İşte halik olanın yarattığı kelam kalemi kodlarken ıslah kaydı da kodlanır. Böylelikle doğanın diriliği kelamla kayda iner. Hepimizin ilme kalem olup Kur'an olmamız, muhammi kapıları kodlar halinde kayıtlamamız ve şavka kaha kayıt yapmamız gerekir. Nerede dünyalı varsa insanlık oradadır. Nerede dürümlendiyse yarınlar, kerim kayıt oradadır. Nereye kaha olup inilmişse eşyanın eli orasıdır. Ve varlığın tınısı oradadır. Dünya dinden ayrı ilim olan bir şavkı kodlamaya başladı. Bunun içindir ki şavkın şarkısı okunacak bundan sonra. Ama öyle bir şarkı olacak ki bu şarkı, bu şavk hepimizin şaha kalkan lekesiz şarkısına dönüşecek.
Hepimiz insanız, bunu iyi bilelim. Biz bir tekiz, bunu iyi anlayalım. Hırsı aşıp yolu açmadıkça kin, kilik kodlaması yapmayı sürdürür. Böylelikle lekesiz insan kodları kayda indirir ama lekeli olan indiremez. Sayfa sayfa okuyacak insan yarınlarını. Yaşamı kodlayıp okuyacak ve diyecek ki ben doğup büyüyeceğim şarkıyı burada kendim yazıyorum. Nerede ne olacağımı kendim dinliyorum. Ben bir tek olmadıkça kelam olamam ve yaşamı hak edip dinleyemem. Ben yaşamı dinleyeceksem eğer kalemim ilim olmalı, kerim kapım diri olmalı ve ruha varmalıyım. Ruhsuz bir dünyada İslam olan insan şavkı olmaz.